Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşler, inşallah bugünkü dersimiz Ramazan ayına doğru gelirken, Ramazan ayının bize yaklaşırken neler yapmamız gerekiyor? İnşallah dilimizin döndüğü kadar bu konuyla alakalı bir şeyler söylemeye çalışacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının ümmetinin ayı olduğunu buyurmaktalar. Ve Ramazan ayında birçok sevapların daha fazla kat kat verildiğini Cenab-ı Allah bizlere yine beyan etmektedir. Mevlamız Teala Hazretleri her şeyin sevabının ölçüsünü söylerken oruç tutmanın ölçüsünü ise sevabını kendi katında olduğunu, yani bir sayı bir sonuç söylemiyor bize, kendi katında vereceğini bize buyurmaktalar. Bizler de Ramazan ayına gelirken birkaç gün kala Ramazan ayı boyunca eğer mümkünse, imkan varsa e, teravih namazlarını kılalım. Oruçlarımızı zaten tutacağız inşallah. Mümkün mertebe işimiz olmadığı müddetçe dışarıya çıkmayalım. İbadet, itaat ile, bilhassa Kur'an-ı Kerim okuyarak Kur'an-ı Kerim'i böyle hissetmeye çalışalım, anlamaya çalışalım. Eğer imkan varsa biraz meal okumak, tefsir okumaya gayret gösterelim. En azından kısa surelerin, namazda okuduğumuz surelerin meallerini okuyalım. Cenab-ı Allah bize ne söylüyor, ne mesaj vermiş Hazreti Allah. Bunları okumaya çalışalım, anlamaya çalışalım. Bolca dua edelim, zikir yapalım, La ilahe illallah diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki şeyi tavsiye etmekte yine bu konuda. Birisi kelime-i şehadeti çok getirmemizi. E, kelime-i şehadet nedir diye sorulacak olursa şöyle söyleyebiliriz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Peygamber aleyhissalatü vesselam onun kulu ve elçisidir diye de manasını verebiliriz inşallah. İkinci olarak ise Efendimiz aleyhissalatü vesselam çokça istiğfar ediniz. Yani tevbe istiğfar getiriniz. Estağfirullah, estağfirullah diyerek. Ee, bu uzunca da söylenebilir. Estağfirullah'ın duası var biliyorsunuz, tevbe istiğfarın. Ama yok hocam benim vaktim yok, imkanım yok, ezber tutamıyorum aklımda diyorsanız Estağfirullah demeniz de yeterlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bu konuyla alakalı elli defa, bir başka rivayette yetmiş defa, bir başka rivayette bin defa yaptığına dair. Hakeza Ayşe validemiz, Efendimizin mübarek eşleri, Ayşe validemizin de günde bin defa estağfirullah zikrini çektiğini biliyoruz kaynaklardan. Onun için inşallah Efendimiz demek ki tavsiye etmiş ki Ramazan ayında bunları yapmamızı, yapmaya gayret gösterelim. Bir günlük orucun ise Ramazan ayı dışında yapmış olduğumuz yetmiş farz ibadetine denk olduğunu yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize müjdelemekte. Yani Ramazan ayında, Ramazan ayının dışında yaptığımızda yetmiş farziyeti, farz olan ibadeti, Ramazan ayında ise bir günlük oruç tutmak ile telafi ettiğimizi yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor ki bir günlük veyahut da bir Ramazan boyunca oruç tutanın geçmiş günahlarının affolunacağını, mağfiret olunacağını bildiğiniz gibi Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret ve Allah'ın izniyle sonu ise af olunma, azat olunma. İnşallah biz de bu Ramazan ayını misafirliğimizin e, gerektirdiği şekilde ona iyi bir misafirperver olalım. E, memnun gelsin ve bizim hayatımızdan memnun bir şekilde Cenab-ı Allah'ın huzuruna varsın. Mümkün olduğu kadar evlerimizde kalalım. Kur'an-ı Kerim'le var ise kaza namazlarımız, kaza namazlarımızı kılalım. Dünya işlerinden biraz daha el etek çekmeye, böyle e, imkan dairesinde e, dünyadan böyle biraz uzak durmaya bu bir ay boyunca gayret gösterelim. Cenab-ı Allah yapmış olduğumuz ibadet ve itaatlerimizi kabul eylesin. Kendisine iyi bir kul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iyi bir ümmet, yaşadığımız topluma, etrafımıza, insanlara da faydalı bir insan eylesin bizleri. Allah'a emanet olunuz.